Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videoda kitaplar hakkında konuşacağım daha çok. Oh, bu yıl okuyup beğendiğim kitaplar hakkında. Bin kitapta takip edebildiğim kadar seksen altı tane kitap okumuşum ama e, yazabildiğim elli altı kitap olmuş. Ah, tamam, çok uzatmadan başlayacağım. Doktor Jekyll ve mister Hyde, Robert Louis Stevenson. Ren Yayınları'nınki var bende. Tek oturuşta bitirmiştim, hatta okulda okumaya başlamıştım bunu. Ve İş Bankası'nın kinden daha güzelmiş sanırım. Kendine Ait Bir Oda. Virginia Woolf'u sevmemi sağlayan kitap gibi bir şey. Deniz Feneri'ni okumaya çalışmıştım ama çok sarmamıştı. Ama bu kitabı gerçekten beğenmiştim. Hmm, katılıyorum Queen. Virginia Queen. Sonra İtiraf. Tolstoy. Tolstoy'un okuduğum ilk eseriydi. Hoşuma gitti. Başlarda bayağı sevdim. Sadece sonda sonu beğenmedim. Sonu hiç beğenmedim ama gidişat güzeldi. Bayağı beğendim. Sonunda dine bağlanan kitapları sevmiyorum gibi bir şey.
Bir bir tek tek tuk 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 tuk.
Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde geçen bitirdim.
Nine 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 tuk tuk tuk.
Cuma akşamı bitirdim. Ya Perşembe akşamı bitirdim.
Nine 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 tuk tuk tuk.
Sonda dine bağlanmasaydı çok hoşuma gidecek bir kitaptı.
Me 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 me.
Maksimum belki on üzerinden altı buçuk yedi.
But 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 but.
Ama bu yedi buçuk sekiz belki. Özgür Aslat.
Mm.
Bu İbrik'in Cinayet Rehberi'nin üçüncü kitabı. Ee, e, çevirisi olduğunu bilmiyordum. O yüzden gidip orijinalini almıştım. Ama e, pişman değilim. Çünkü İngilizce kitap okumayı seviyorum. Orijinali. Dediğim gibi üçüncü kitap, ilk kitabı Naz'dan alıp okumuştum ve bayağı beğenmiştim. Sonra gidip ikiyi aldım. Onu da çok beğendim. Sonra ikiyi, hatta anneme okuttum ilk kitabı, o da beğendi. İkinciyi verdim ama ikinciyi kaybetti. Şu an ortalıkta yok. Hiçbir yerde yok. Ee, üçüncüyü yazın okudum sanırım. Ya da hatırlamıyorum ne zaman okudum ama. Bu kitap var ya, sonunda ağlamıştım gerçekten. Neyse, okumadan anlayamazsınız arkadaşlar. Ve kapakları bence çok anlamlı. Okuyanlar bilir. Eğer kötü olsaydık, If We Were Villains. Bu kitabın çevirmesi için çok bekledim. Çevirisi çok hoşuma gitmedi. Bilmiyorum, orijinalini okumadım ama. Belki de yazarın yazım tarzı böyledir. Bilmiyorum. Güzel bir konusu var. Senin ışığın yine açık Atabek.
Konusu bayağı ilgi çekici. Ee, arkasını okursanız benim anlatacağımdan daha fazla şey anlarsınız. O yüzden çok uğraşmayacağım. Dostoyevski Yer Altından Notlar. Bu kitap da başta acayip beğendim. Böyle ilk yarısına falan böyle. Sonra o kadar sinir oldum ki. Okuyun okutun ya da okutmayın. Okuyun.
Işık. Bu yeni mi ışık mı?